Yaşasın yirmi üç Nisan.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşe doluyor insan.
yirmi üç Nisan çok eğlenceli. Böyle hep çocuklarla ilgili bir şey yapıyorlar. Okulda böyle çok güzel kutlamalar oluyor. Koro oluyor bazen. Mesela ben bugün korom vardı okulda. Öyle çok güzel geçiyor yani.
Çok eğlenceli. yirmi üç Nisan Atatürk'ten bize armağan olduğu için çok mutluyum.
İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan.
Çok güzel uçurtma uçuruyoruz. Çok güzel yani.
yirmi üç Nisan'ı çok seviyorum ve hep yirmi üç Nisan olmasını çok isterim. Yoksa tutsak olurdu biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Mustafa Kemal Atatürk'ü çok seviyorum.
Atatürk'e çok teşekkür etmek istiyorum.